Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yıllara meydan okuyan, çocukluğumuzda unutulmayan en güzel tariflerden biri olan anne keki tarifimle geldim. Videoyu atlamadan izlemenizi önemli rica eder ve sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Öncelikle kekimi pişirmek için kullanmış olduğum tepsimi margarin veya tereyağı ile yağlıyorum ve buzdolabına kaldırıyorum. Daha sonra uygun bir kabın içerisine dört yumurta ve bir buçuk su bardağı şekeri alıyorum. Mikserle köpük köpük beyaz bir kıvam alana kadar çırpıyorum. Kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Her zaman olduğu gibi tarifimde kullanmış olduğum ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yumurta ve şekeri beyaz bir kıvam alana kadar yaklaşık üç dört dakika çırpıyorum. Yumurta ve şekeri ne kadar çok çırparsak kekimiz o kadar güzel kabaracaktır. Bu da kek tariflerinin en önemli püf noktalarından birisidir. Görmüş olduğunuz gibi istediğim kıvama geldi. Bu kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Şimdi içerisine bir su bardağından bir parmak eksik sıvı yağ, bir su bardağı süt ve bir su bardağı yoğurdu da ekleyip mikserle çırpmaya başlıyorum. Bu arada kullanmış olduğumuz malzemelerin oda ısısında olması oldukça önemlidir. Böylelikle kekiniz çok daha güzel kabaracaktır. Kanalıma yeni gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Eklemiş olduğumuz malzemeleri mikserin düşük devrinde çok kısa bir süre çırpalım. Sadece malzemelerin karışana kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Eklemiş olduğum sıvı malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra şimdi kuru malzemelere geçiyorum. Bir tatlı kaşığı karbonat, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve üç su bardağı unu eleyerek azar azar ilave ediyorum. Anne kekinin diğer bir püf noktalarından birisi de mutlaka ununuzu eleyerek ekleyin arkadaşlar. Bu da çok önemli bir detaydır. Hazırlamış olduğum anne keki tarifimin tüm detaylarını ve püf noktalarını sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Umarım sizler de denediğinizde beğenirsiniz ve güzel bir sonuç alırsınız. Benimle yorumlarda paylaşırsanız çok mutlu olurum.
Unumuzu eledikten sonra mikseri önce çalıştırmadan karıştırıyorum ki üzerimize sıçramasın. Daha sonra mikserin düşük devrinde çırpmaya başlıyorum. Kuru malzemeleri ekledikten sonra mutlaka mikserin düşük devrinde çırpalım. Böylelikle hamurunuz sönmeyecektir ve kekimiz de güzel kabaracaktır. Yine sonrasında kalan unumu da eleyerek azar azar ilave ediyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Ee, kullandığınız unun kalitesine, markasına ve yumurtanın büyüklüğüne göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle ununuzu azar azar ilave etmenizi tavsiye ederim. Son olarak kek hamurumu spatula ile alttan üste doğru katlayarak karıştırıyorum. Anne kekimiz pişmeye hazır. Şöyle kıvamını da sizlere göstermek istiyorum. Önceden yağlamış olduğum fırın tepsimi buzdolabından çıkardım ve içerisine hazırlamış olduğum kek harcını döküyorum. Bu arada kullanmış olduğum tepsi ölçüsü otuz beş santimetredir. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmına belirtirseniz çok sevinirim. Kek harcımın güzelce yayılması için spatula ile eşit bir şekilde dağıttım. Kek hamurumun içerisindeki hava kabarcıklarının gitmesi için tepsimi birkaç kez tezgaha vuruyorum. Son olarak üzerine ben kavrulmuş susam serpiyorum. Dilerseniz fındık, ceviz veya sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Anne kekim pişmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında kırk beş dakikada pişirdim. Her fırın farklıdır. Fırınınıza göre kontrollü olarak pişirelim. kırk beş dakikanın sonunda anne kekimi fırından aldım ve çok güzel kabardı, pişti kekim. Şimdi dilimlere ayırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi o kadar yumuşak, o kadar güzel nemli bir kek ki çok rahat bir şekilde dilimlenebiliyor. Çocukluğumuzun vazgeçilmezi olan anne kekim görmüş olduğunuz gibi yumuşacık puf puf harika bir tarif oldu. E, dilerim sizler de denediğinizde çok beğenirsiniz. Mutlaka tarifimi denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle iç dokusunu da sizlere yakından göstermek istiyorum. O kadar güzel kabardı ki puf puf nemli bir kek. Özellikle ertesi güne kaldığında lezzeti çok daha güzel oluyor. E, mutlaka denemenizi tavsiye ederim.
Yumuşacık, puf puf, muhteşem bir lezzetin daha sonuna geldik. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki muhteşem tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.